Kadın mutlu etmede markayım ya. Şuna bak, eve yaslı giren şen çıkıyor. Ne gülüyorsun sarışın bomba?
<laughs> Abi Aslı'nın günlüğü bombaymış ya, bak dinle. Ekim 2010. Bugün Burak'ın doğum günüydü. Her doğum gününde içimde bir üzüntü oluyor. Burak annesine sarılırken gözlerimi kapattım.
Ne yaptığını sanıyorsun sen ya?
Ay bıraksın bu işleri. Pasta sevmiyormuş da bilmem ne. Hayrıneklerini götürüyordu ama. <laughs>
Sen ne saygısız bir insansın ya. Benim tabletimi bana sormadan, kızın günlüğünü ona sormadan.
Ha çok pardon. Sen çünkü izin alarak okuduğun için.
Böyle gülmedim ama. Ayıp denen bir şey var.
Ya sen ayıp mayıp biliyor musun sanki Uzay?
Seni gördükçe bildiğimi anlıyorum. Kızın hisleri bu be. Böyle gülünür mü?
Bu Aslı artık bende gerçekten kabus haline dönüşmeye başlıyor. Sen de mi aşık oldun ona?
Saçmalama.
Ateş de aynen böyle diyordu.
Ya başlatma ateşine. Ne aşkı? Ben insan olarak seviyorum onu.
Ay kıyamam. İnsan olarak seviyormuş. Ya eşya olarak, insan olarak, hiçbir şey olarak sevmeyeceksin arkadaşım.
Sana mı soracağım ya?
Evet bana soracaksın.
Pardon ama ne alaka?
Çünkü burada geldim, seni seven tek insan olarak duruyorum. Sana bir şans veriyorum.
Sevmek böyle bir şeyse.
Evet böyle bir şey de senin bilmemen normal tabii.
İyi ki bilmiyormuşum. İstemiyorum. Benim önemsediklerimle dalga geçen birini istemiyorum.
Aslı mı o önemsediklerin?
Ne ilgisi var ya? Ben bir şeyi önemsiyorum diyorum. Onunla dalga geçemezsin.
Bak çok ağlarsın Uzay.
Zaten ağlıyorum.
Sen bilirsin.
Çık git evimden.
Bu saatte.
Ya sanki minibüse bindiriyoruz. Arabam var. Çık git.
Bak bir Aslı iki sen. Bana yalvaracaklar listesinin başındasınız artık.
Ateşi geçtiğim için çok mutluyum. Aşkta değilse de nefrette. O da bir şey. Allah'ım yalnızlık paylaşılmıyor yemin ederim ya.
Ateşten ses yok. Su aradı mı seni?
Aradı, açmadım.
Ne?
Ateş dur.
Ne haber oğlum?
İyiyim sayende. Bizi düşürdüğün hale bak.
Ben sizi çok seviyorum.
Sevgi falan. Geçtik oraları baba biz. Bu işi burada bugün bitir. Daha fazla uzatma, yıpratma.
Ateş, ben senin sinirini anlıyorum. Seni kendi gençliğime benzetiyorum. Öfkeni de anlıyorum. Anneni koruma isteğini de. Ama anneni benden daha fazla kimse sevemez. Siz bile.
Saçma sapan konuşma.
Keşke buraya gelmeseydiniz.
Gelmeseydik de kadıncağız tek başına kalsaydı değil mi? İşine gelirdi o zaman senin.
Ateşciğim, ben olduğum sürece annen hiçbir zaman yalnız kalmaz. Bunu bir gün anlayacaksınız.
Bak, eğer sende şu kadarcık evlatlık hatırın varsa bu işi burada bitir. Daha fazla da uzatma.
Bu iş burada bitemez Ateş. Ben ailemi koruyacağım.
Bak sen bize zarar veriyorsun.
Oğlum beni dinlemen ve anlaman lazım artık.
Seni dinleyip dinleyip keşke dinlemeseydim dediklerime say baba. Tamam mı, artık seni dinlemiyorum, sen beni dinle. Bu işi burada bitireceksin. Yoksa en büyük zarar sen görürsün.
Geçecek oğlum bunlar. Ateş. Ateş. Su. Su.
Baba. Bak darmadağın olduk zaten. Lütfen.
Tamam işte yavrum, ben de toparlayalım diye uğraşıyorum işte.
Çok geç.
Öyle deme ne olursun ya.
Sen benim yine babamsın. Ama annemden boşandıktan sonra. O zamana kadar sadece anneme zarar veren birisin. Ve bu beni çok üzüyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.